Selamlar. Şimdi ev inanılmaz dağınık durumda diyebilirim. Evi toplamam gerekiyor bugün ama Hakan aradı. Geliyormuş. Eve bakmaya da gideceğiz. Yani bir yere uğrayıp gelecekmiş. O uğrarken ben de yapabildiğim kadar şu anlık iş yapayım dedim. Kalanını da ev baktıktan sonra gelip yaparım diye düşündüm. Şimdi bu odamda biliyorsunuz artık şu anda oturmuyoruz ve çamaşır odası olarak kullanıyorum burayı. Yorganımı yıkamıştım. Bu kurumuş, gayet güzel şu anda. Bunu toplayacağım. Ondan sonra yeni çamaşırlarım vardı. Onları asayım diyorum. Onun dışında her yer dağınık. Önce bir evi gezelim hatta <laughs> dağınık halini. Sonra da toplu bir şekilde böyle motive olmuş bir şekilde toplu halini gezeriz sizinle. Şimdi buradan başlıyoruz. Burası gördüğünüz üzere zaten dağınık değil aslında da. Şurada çamaşırlar olduğu için, şurada da askı falan olduğu için dağınık gözüküyor. Bu oda şu anda kalorifer yanmadığı için soğuk meyveleri de buraya getirdim. Ve şu annemlere gidecek. Burada benim fatura tarzı evrak işlemleri yapabileceğim evraklarım var. Ve yerde de oturma odasından kaldırdığım halım var. Onu da yıkayıp kaldıracağım. O yüzden şu anda burada bekletiyorum. Aslında buranın da bir süpürmeye ihtiyacı var. Ama birazdan hepsini yapacağız tabii. Ve mutfağa geçtiğimde kahvaltımı yaptım. Aslında buraları toplayacaktım da sizinle birlikte toplayalım dedim. Şurada kahvaltı bulaşıklarım var. Onun dışında akşam Hakan'ın mısır patlattığı tencere ve mısır var. Şurada yumurtalarım kaldı falan derken aşırı derecede dağınık olduğunu <laughs> zaten söylemiştim biraz önce de. Ve mutfağımdan da çıkıyorum. Salonuma, küçük odama geliyorum. Küçük odamda da aslında yine çok bir dağınıklık yok diyebiliriz. Ortada her şey olduğu için <laughs> dağınık gibi duruyor aslında. Ne kadar çok aslında dedim değil mi? Şurada laptopum falan filan var. Şurada TV battaniyem var. Akşam kalorifer yansa da soğuk oluyor. Daha önce söylemiştim hatta bunu. Burası böyle. Dün de kuşları saldım. Üzerlerine pislemesinler diye şu tülbenti koydum. Onlar da buradalar. Yani burası aşırı dağınık değil diyebiliriz. Geçiyorum yatak odama. Yatak odamın yatağı bile daha toplamadım. Bugün biraz üşengeç günümdeyim sanırım. Şöyle gördüğünüz gibi yatağımın üzeri de zaten dağınık. Tek toplu yerim var. O da dün <laughs> topladığım banyom. Şu yerdeki bu arada arkadaşlar daha önce size söylemiştim ama bu yerlerde dursun diye alınmış bir havlu ve çamaşır sulandı. Şuraları beyaz görüyorsunuz ki çamaşır suyuyla temizlerken ona da bulaşmış. Orası da çamaşır sulu olduğu için öyle sedefli gibi duruyor ama yani <laughs> normal hali o artık. Onu temizleyip tekrardan oraya koyuyorum. Çünkü nereden olduğunu anlamadığımız bir şekilde sürekli olarak alttan su geliyor duş aldıkça. Aslında Hakan oraya silikon çekti ama yine geliyor. Yani nereden olduğunu bir türlü anlayamadık. O yüzden bu çözümle yapmaya çalışıyoruz. Yani elimizden başka bir şey gelmiyor. Şunlar da sürekli yamuluyor. <laughs> Beni çıldırtıyorlar. Altlarına silikon çekmiştim aslında yamulmasınlar diye. Ama silikonlar da yıkandıkça çıktı altından. Neyse şimdilik burası en azından en toplu ve temiz yer diyebiliriz. Kapatıyorum. Şimdi ilk salonumdan başlayayım ki bu tarafa doğru geleyim.
Evet, buradaki iş bitti sayılır. Çamaşırlarımı astım, sadece yerler süpürülecek. Ama tabii ki o da her şey bitince olacak. Şimdi mutfağa geçiyoruz. Burası tamamdır. Tıtıtıtın. <laughs> Başlayalım.
Temizliğimin büyük bir çoğunluğu bitti. Daha doğrusu toparlamamın bitti diyebilirim. Daha temizlik kısmına, yani süpürme silme kısmına geçemedim ama Hakan neredeyse burada olacakmış. O yüzden şimdi hazırlandım, çıkacağım. Ama çıkmadan önce dedim ki gelin bir de toplu halini <laughs> görelim sizlerle birlikte. En azından insan böyle bir rahatlıyor ya, hani dağınıkken gördüğünüz şeyi topluyken görüyorsunuz, bir de oh çekiyorsunuz ya, hani toplanmış bir içim rahat etti falan diyorsunuz ya. Ben öyle oluyorum yani şahsen, siz de öyle olursunuz diye size bir evi gezdireyim hemen. Zaten salonu görmüştünüz, hemen çeviriyorum, mutfağa da bakın. Şöyle mutfağım da temiz, toplu yani. Şurada yumurtalar var. Onları yerlerine koyacağım ve çıkarken çöpümü de alacağım, götüreceğim çöpe dışarı. Bir tane Reels paylaşmıştım. Yani burada daha doğrusu Shorts olarak geçiyor. Evimi topladığım bir Shorts videoydu. Herkes şey yazmış. Hala dağınık ki. Yani bulaşıkları yıkadıktan sonra nereye koyabilirim ıslak bulaşıkları? Yatak odam da toplandı. Bir güzel böyle. Şu anda evim toplu ve temiz gözüküyor ama süpürülmesi gerekiyor. Neyse, mutfağımla Shorts videomla ilgili <laughs> konuşmak istiyorum. Burada bulaşıkları yıkamıştım. Bulaşıkları yıkayıp bezim kurusun diye de onu aynı bu şekilde asmıştım. Diğer bütün her yer topluydu. Yani tezgahın üzerinde sabunlar falan dışında başka hiçbir şey yoktu. Orada da işte yağlarım falan aynı bu şekilde duruyordu. Yani şurada yumurta yok düşünün. Ve yazmışlar ki işte hala dağınık 2-3 kişi. Ne yapabilirim <laughs> arkadaşlar, yani ıslak bulaşıkları kafama koyacak halim yok herhalde. Dolaplara kaldıracak halim yok herhalde. Kurumasını bekliyorum. Kuruduktan sonra kaldırıyorum yani mantık olarak. Bilmiyorum siz nasıl yapıyorsunuz ben bilmiyorum yani ama ben böyle yapıyorum. Evde toplu yani. Daha ne kadar toplu olabilir ki? Böyle. Buna da bir <laughs> açıklama getirmek istedim. Şimdi çıkacağım arkadaşlar. Şuradaki <laughs> görüntüyü. Valla anneanne evine döndü evim ya. Şimdi çıkacağım. Küçük kameramı yanıma alıyorum. Eğer evi çekebilirsem sizler için de çekerim. Çekemezsem bilmiyorum. Belki telefonla çekerim. Yani şu an çok emin değilim ama çekebilirsem sizler için de çekerim. Konumuna baktığımızda güzel bir yerde gözüküyor. Eğer güzel bir yerdeyse inşallah hakkımızda da hayırlısı olur. Bilmiyorum. Bayağı bir ev baktık. Artık bu bizim için rutin haline gelmeye başladı. Yani ev bakmadığımız zamanlarda kendimizi kötü hissediyoruz. Ay parladım. Ya umarım artık hani bir sonuca varsın. Gerçekten insanın kafası rahat ediyor yani bir sonuca vardığında. Böyle varmadıkça biz de tedirgin oluyoruz ve sıkılıyoruz. Her günde ev sahibi de arıyor zaten. Hani evi gösterin ya da evde misiniz, gelecekler falan filan diye. O yüzden bu da artı olarak bir sıkıntı zaten. Umarım hakkımızda hayırlısı olur diyelim ve gidiyorum. Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yaklaşık olarak bir iki haftadır, en az 2 haftadır, 3 de olabilir video çekmiyorum. Çünkü yine böyle bir <laughs> bunalım modundayım diyebilirim. <laughs> Arkadaşlar evimi temizledim, süpürdüm, gördünüz siz de. Sonra da kendimi <laughs> temizledim. Bir duşa girdim, çıktım, rahatladım vallahi. Bu yine Procsin'den aldığım The Purest Solution'a benzeyen <laughs> maskeyi yapmak istiyorum. Merak ediyordum zaten uzun zamandır. Ama gece yatarken uygulayın diyor. Ya da onu gece yatarken uygularız. 10 dakika dursun, sonra da temizleyin diyor. Ya çok da önemli değil bence ya. Bilmiyorum. Yapsak mı ki? Bir deneme amaçlı yapalım bence ya. Sonrasında gece uygularız bir daha. 10 dakika durduktan sonra yıkayın diyor. Şöyle. Bu arada Hindistan cevizi yağı saçıma sürdükten sonra inanılmaz derecede yumuşak oluyor saçlarım. Çok hoşuma gidiyor. Gerçekten yumuşacık ve parlak yapıyor. Bayağı bir parlatıyor hatta. Eğer kullanmak isterseniz ben tavsiye ediyorum açıkçası. Hem benim saçlarım mesela yumuşak olmasına rağmen ekstra yumuşatıyor. Yumoş yumoş oluyor resmen. Ve çok güzel bir şekilde parlıyor. Siz de bence deneyebilirsiniz. Ben dökülme var diye kullanıyorum. İyi geliyormuş saça diye. Şu anda 2 haftadır falan kullanıyorum. Daha önce kullanmış. Sonradan çok uzun süre kullanmadım, bıraktım. Ama şimdi tekrar geri döndüm. Geri kullanmaya başladım. Şu anlık saçlarımın yumuşaklığı falan çok efsane güzel oluyor. Çok beğeniyorum. Tabii uzun süre kullanmam gerekiyor bu dökülmedeki azalmayı fark edebilmek için. Bunun için de en azından en az bir 3 ay gerekiyor. Saatlerimiz şu anda 14.56. Yani 4'e 5 var. Şöyle sizin de gördüğünüz gibi 4'e 5 var. 10 dakika sonra 5 geçe 6 geçe yüzümü yıkayacağım. Yine sonucu sizlerle paylaşırım. Bu kadar. Bakar mısınız arkadaşlar? Saçlarım nasıl parlıyor? <laughs> Gerçekten çok güzel oluyor. Yani bu kadar ilk kullandığım zamanlarda sanıyorum ki bu kadar fark etmemiştim ben bunun etkisini. Çünkü bıraktım yani uzun bir süre kullanmadan 1-2 ay kullandım, bıraktım. Böyle olduğunu gerçekten fark etseydim bırakmazdım ve parlaklığı normalde mesela krem sürdüğünüzde falan böyle oluyor. Ben sadece Hindistan cevizi yağını sürdüm ve yıkadım. Duştayken yıkadım, bu kadar. Sadece 1 saat, 1,5 saat falan tutuyorum saçımda. Onun dışında başka hiçbir şey yapmıyorum. Saçlarımdaki parlaklık ve hızlı uzamasına da işe yarıyormuş. Eğer bilmeyen varsa, bunun içinde böyle uzamasını isteyen de varsa bunun için de kullanabilir. Deneyebilir. Yani Hindistan cevizi yağını daha 1,5 sene önce falan BİM'den almıştım. Onu hala kullanıyorum ve çok az kaldı. Az bir şey kaldı ama yedeklemiştim. Procsin'den Hindistan cevizi yağı da almıştım alışverişimde. Şimdi bu bitince o da olduğu için şu an rahatım ama zaten yine BİM'de var, satışta oluyor. O yüzden gidip oradan da alırım olmazsa, elimde olmadığı takdirde. O yüzden çok rahatlıkla da ulaşabileceğiniz bir ürün ve BİM'de fiyatı 18-19 lira falandı. 20 lira olsun yani. Şu anda belki bir tık zam gelmiş olabilir ama 1,5 sene kullanıyorsunuz. Hatta ben bunu yemeklerde falan bile kullanmışlığım olmuştu. Yani tatlılarda, yemeklerde. Normalde elimle çay kaşığıyla falan alıyorum. Elimle hiç parmağımı sokmadım ama şu an parmağımı soktuğum için onu yemeklerde kullanmıyorum. Yedekte olanı yemeklerde kullanıyorum. Ama her şey etkisi var. Kahveye koyuluyor, yemek tatlı yapımında kullanılabiliyor, saçta kullanılabiliyor. Ve gerçekten bakın başka hiçbir şey yapmadım. Zaten sizinle birlikte yaptım her şeyi. Duştan sonra maske yaptım falan. Bunun dışında hiçbir şey yapmadığım halde saçlarımın parlaklığına bakın.
Beğendim. Hakan aradı. <laughs> Geliyormuş. Şimdi tavuk çıkarmıştım. Onlar çok güzel bir şekilde salınmışlar. Bunları bir durulayacağım ve köri soslu tavuk yapmayı düşünüyorum. Ve köri soslu makarna yapacağım Hakan'a. Onu çok beğenmişti, çok sevmişti. Bir de yanına çorba yapacağım bir tane. Bence yeterli zaten bizim için. Ben çorba ve tavuk yerim. Hakan da makarna, tavuk ve çorba yer o da aynı şekilde. Şimdi yemeğe geçiyorum. Çünkü 15-20 dakikaya buradaymış. Köri soslu tavuğum, köri soslu makarnam ve tarhana çorbamız hazır. Şimdi biz yemek yiyeceğiz. Yarım saatte şipşak bir sürü çeşit işte. Harika. Şunu yapacağım arkadaşlar. Bu arada yemeğimizi falan yedik. Masayı da toparladım. Bu biraz soğusun diye bekliyorum. Burasını da toparladım. Ocağı ocağı sildim her yeri. Şu vanilya lattelerden yapmayı düşünüyorum bugün. Bunları bir deneyelim. Evde olmadığımız için deneyememiştik. Merak ediyorum tatları nasıl. Starbucks'ın. Şurası biraz ıslanmış. Şimdi suyumu koydum. Onu kaynatacağım. O kaynarken ben de bardaklarımı hazırlayayım. Şöyle.
Yapalım bakalım. Kokusu bile çok güzel geliyor arkadaşlar. <laughs> Şu anda heyecanlandım. Merakla bekliyorum. Daha da güzel köpürdü. Yes. Ve şimdi deneyelim bakalım, içelim. Yine tipim, saçlarım iyi ama makyaj yapaydım iyiydi biraz. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Yarın hafta sonu zaten kahvaltıyı sizinle birlikte yaparız. Bugün cuma idi. Söyledim galiba, neyse. Şimdi deneyelim kahveyi, bakalım nasıl. Ben de merak ediyorum. Kokusu bile çok güzel geldi. Bakacağım. İçtikten sonra zaten yine yorumlarım. Vanilya lattemizi içtik arkadaşlar. Tadı güzeldi. Yumuşaktı yani. Ama saçımı yine topladım. <laughs> Gördüğünüz gibi asla salık duramıyorum. Türk kahvesi içmedim. Türk kahvesi yapsam mı diye düşünüyorum da. Ama kahve kahve çok olacak. Şimdi şurada çayımı koydum. Gördüğünüz gibi şimdi çayı içeriz. O yüzden kahve yapmayacağım artık, yeter, latte içtik zaten. Sütlü kahve çok içmiyorum ben. Çok sevmiyorum açıkçası. Vanilya tadı var mıydı? Ya tatlı bir tat vardı. Evet ama çok böyle kokusu vardı. Aşırı böyle vanilya tadı alamadım ben açıkçası. Kötü mü? Kötü değil yani. Yine içilir bence. Çok böyle sütlü, süt içerikli kahveleri sevmediğim için bana belki çok farklı ya da güzel bir tat gelmedi. Bilemeyeceğim. Şimdi çayımızı yapalım, çayımızı içelim. Bugünlük bu kadar olsun çünkü daha başka bir şey yapmayacağım. Başka bir işim <laughs> yok şu anda. Süpürgemi yaptım, temizliğimi de yaptım. Tozlarımı bir tek alamadım. Hakan geldi çünkü yine erken geldim. Onu da yarın alırız sizinle birlikte. Dışarısını size göstereyim. Çok güzel kar yağıyor. Bakar mısınız? Tutmuş bile. Çok iyi. Kocaman kocaman yağıyor resmen. Ama çok soğuk. Kilitleyelim kapımıza. Soğuk havalarda dışarı çıkmayı hiç sevmem. Hakan diyor ki gel dolaşalım. <laughs> Dedim yok. Hasta falan oluruz sonra. Zaten hemen hasta oluyoruz bugünlerde. Neyse böyle arkadaşlar. Boş uzatmaya gerek yok. Yarın devam ederiz.
O zaman artık bu videoyu da burada kapatıyoruz. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.